Hepinize selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte havalimanındayız. İGA'dayız tam olarak. Şu anda ailem hazırlanıyor ve nereye gideceğimizi de sorarsanız ben Katar'a gidiyorum. Katar'ın içinde bir şehir herhalde. Lüks bir şehir. Ve oradaki otellerden birinde kalacağım. 2 gün. Ve bu arada haber vermişken hepinizin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutluyorum. Görmüş olduğunuz şu anda İGA'dayım. Az önce çok güzel bir şey vardı ama kaçırdık. Uçak kalkıyordu. Ama benim uçağım değil. Benim uçağım 8.30'da kalkacak. Şu anda bekliyorum. Herhangi bir şey yok. Da size zaman kaybetmeden birkaç espriler sormak istiyorum. Hazırsanız soruyorum. Uçan köpeğe ne denir? Yorumlara yazın. Bir sonraki videoda cevaplarını vereceğim. Ve bütün bilmecelerin. Bu arada siz de not alın. 1, 2, 3, 4 diye. Tam olarak 5 tane soru soracağım. 5'inin hepsini bilene tam olarak bir ödül vereceğim. Ama ödülü sürpriz. Şimdi ikinci bilmecem geliyor. En neşeli çiçek hangisidir? Bunu da yapacaksınız. Bu iki. Üçüncüyü soruyorum. Üçüncü. Heh. Kedi bilimine ne denir? Bunu da yazın. Bu üçüncü. Dördüncüyü söylüyorum. Hangi örtü serilmez? Ve son soruyu soruyorum. Bu son soruyu da bilen, hepsini doğru bilen ise tam olarak bir sürpriz hediye kazanacak. Son sorumu soruyorum. Bir dakika. Heh. Termometrenin anlamı nedir? Bunu da yazın. Ve bu 5 sorunun cevabını yorumlara yazın. Benim tek istediğim bu. Yine abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ama daha videomuz bitmedi. Onu bilin. Hala bekliyoruz. Bu arada orada neler yapacağımızı anlatayım. Katar'a gidince bildiğiniz gibi araba kiralayacağız, otele gideceğiz, eşyaları yerleştireceğiz. Biz öyle değiliz. Araba kiralayacağız. Sonra eğer geç olursa otele gideceğiz. Geç olmazsa biraz gezeceğiz. Sonra olacak. Ertesi gün havuza gireceğiz. Sonra havuzun içi biter bitmez etrafı dolaşacağız. Çünkü Katar Arapların en zengin ülkelerinden birisidir. Bu arada Dubai'de Arapsa bana yazın çünkü ben pek emin olamadım. Bunu kardeşimle aramızda <laughs> tartışıyoruz.
Evet. Uçak kalkıyor. Görmüş olduğunuz üzere. Muhteşem bir an. Şu anda burada bekliyorum ama siz bunu beklemeyin. Zaten birkaç dakika sonra giriş yapacağız. Ardından da yola başlarız. Şu anda boş boş bekliyorum ama belki yapabilirim.